Merhaba, yepyeni bir Çetin kanalına tekrar hoş geldin. Bu video yine başarı üzerine. Bu kez ünlü bir fizikçi, bir dahi olan Richard Feynman'ın gençliğinde geliştirip bizzat denediği ve muhtemelen onu zirveye çıkartan bir öğrenme yöntemi olan Feynman'ın 4 adımlık öğrenme stratejisini öğreneceğiz. Öğrenmek ve eyleme geçmek. Yani bir öğrenciysen en iyi öğrenci olabilmek, geleceğini en mükemmel şekilde inşa edebilmek, bir iş adamıysan bir lider olabilmek, anne babaysan ya da en mükemmel ebeveyn olmak direkt öğrenme kavramıyla bunu araştırıp içselleştirmekle birebir alakalı. Dolayısıyla bir öğrenciysen ve okul başarını arttırmak istiyorsan, bir test sınavına, memurluk sınavı vesaire hazırlanıyorsan, öğrenmeyle alakalı bir şeye odaklanmak durumundaysan mecburen bu 4 adımlık Feynman yöntemi fazlasıyla işine yarayabilir. Hatta bu videoda fazlası olacak en son araştırmalarla, Stanford'daki bir araştırmayla 4 yöntem daha göreceksin. Hangisi hoşuna giderse denemekte ve içselleştirmekte, sahiplenmekte bence fayda var. Dolayısıyla öğrenmeyle ilgili yepyeni bir bakış açısı kazanmak üzere öncelikle Stanford Üniversitesi'nden Profesör Candice Till'in Nasıl Öğrenilir adlı son çalışmasıyla ilgili 4 madde vereceğim. Yani bu 4 madde ya da Feynman'ın 4 adımı toplam 8 adımdan seçebildiklerin seni zirveye taşımakta gerçekten üstün araştırma konusu olmuş maddeler. Bence bir kulak vermekte fayda var. Dolayısıyla hemen başlayalım. Stanford Üniversitesi'nin araştırmasına göre 1. Yazarak öğrenir. Bu araştırma benim yıllar önce fizikçi olan bir hocamı hatırlatıyor. Bana derdi ki yani edebiyat olsun, İngilizce olsun, hatta ben kendim derdi İngilizceyi dahi yazarak çalışırım. Asla yazmadan çalışmayın. Derdi ki hani o zamanlar ekonomik durumlar vesaire de belki alakalı. Önce derdi kırmızı kalemle kelimeleri yazmaya başlarım. Onlar dolunca mavi kalemle üzerinden doldururdum. Hani kağıt israf yapmak da istemiyor sanırım. Sonra siyah kalemle doldururum. Ne kadar yazarsan o kadar öğrenirsin. Yani bu konuda tembellik varsa eğer bunu aşman gerekiyor. Çünkü kültürü oluşturan, insan kültürünü oluşturan eller olduğu gibi seni en yüksek seviyene ulaştıracak şey de öncelikle yine ellerin olacak. Yani burada profesörümüz diyor ki alt çizerek çalışmak tamam iyidir. Yani önemli olan şeylere dikkat çekersin ama o alt çizdiklerin aklında kalmaz. Bir şeyin aklında kalması için burada yine bir araya girip bir örnek vereceğim. Anıtkabir kitaplığını gezersen eğer Atatürk'ün Okuduğu kitapların içinde kenara alınmış notlar görürsün. Yüzyılın dahisi dahi böyle çalışıyorsa aynı şekilde bu yapılan bu yöntem Profesör Kandis'in de bize tavsiye ettiği yöntem. Diyor ki o altını çizdiğin şeyleri kendi ifadelerine, kendin öğrendiğin haliyle hatta birini anlatıyormuş gibi kenara not al. Kenara ya da senin not defterine ya da ödev defterine ama mutlaka yazarak çalış. Bu senin başarında, öğrencilik kariyerinde mükemmel sıçrayışlara neden olabilir. Profesör Kandis araştırma bulgularında ikinci olarak meydan oku kavramıyla alakalı bir sonuca ulaşmış. Diyor ki araştırmalara göre diyor zor olan konulara öğrenciler geldiğinde hemen mümkün olduğunca pes ederek ya da ben bunu herhalde başaramayacağım algısıyla daha kolay bir konuya geçerek onu çalışıyor. Yani iyi niyetle çalışmaya devam ediyor ama o zor olanı bir kenara bırakarak daha kolaylardan devam ediyor. Diyor ki bu tamamen yanlış bir strateji. Mutlaka meydan okumalısın. Tamam, o kolayları bir şekilde hallederek zirveye ulaşabilirsin ama bu uzun zaman ve enerjiye mal olacaktır. O her neyse o konunun zorluğunu kabullen. Muhtemelen herkes senin gibi zorluk çekiyor. Bu sana özel bir durum değil. O zor olanın mutlaka meydan okuyarak üzerine git. Bu çaban muhtemelen bir şekilde zorlayarak eğer ki bunu başarabilirsen o uzun yoldan çıkmaya çalıştığın zirveye çok kısa sürede çıkacak ve bundan sonrasında sonraki günlerde bir şeylerin otomatikman hayatında iyileşmeye başladığını göreceksin. O halde zorluk varsa ki şüphesiz öğrenme kavramı zorluğu da içerir ama meydan okuyan ol. Ve o şey her ne kadar zorsa bölümlere ayırarak, basitten başlayarak o zor olanı ama o gün o planladığın programın o saatinde halletmeye çalış. O halde şu ana kadar gördük ki yazarak çalışmalısın ve meydan okuman gereken anlarda meydan okumaya hazır olmalısın. Zaten bu zor bir uğraş ama zorları halledersen sonrasında gül bahçeleri diye tabir ettiğimiz çok kolay, mükemmel alanlardan daha az enerji harcayarak geçeceksin. Profesör Kandis'e göre 3. madde son ana bırakma olarak özetlenmiş. Yani şöyle bir durum var. Hepimizin öğrencilik yıllarında vardır. Son gün sınavları çalışıp çok yüksek not aldığımız çok olmuştur. Ama başarı için bunun yanlış bir strateji olduğunu söylüyor. Yani konu öğrenmekse, sonraya taşımaksa ve bir bilgisayar mühendisi, bir doktor, bir mühendis vesaire olmaksa eğer bu son ana bırakarak, son anda çalışarak asla olmaz. Yani seni bu o geleceğe götüremez. Dolayısıyla öğrenme işini son ana bırakmak yanlış bir strateji. Bunun yerine haftalık ve günlük programların olmalı. Sen o programlarda gerektiği zaman o konuları çalışmalı ve testler vesaire çözerek, ödevlerle vesaire tekrarını zaten o program sayesinde yapmış olur.
ve konuyu tamamen kendine mal edersin. O halde son anda çalışmak geleceğine mal olabilecek yanlış bir strateji olabilir. Her zaman yapma en azından bunu. Stanford Üniversitesi'nin araştırmaya göre son madde asla vazgeçme diyor. Öğrenme zor bir uğraş ama kendine bazı şeyleri sakın yaftalama. Ben bu konuda bende sayısal zeka yok zaten, bende sözel zeka yok zaten gibi kendi kendine koyacağın etiketler seni tamamen sınırlandırmaktan başka hiçbir işe yaramaz. Asla beyninin ne kadar potansiyeli olduğunu bilemezsin. Sadece verileri yanlış giriyor olabilirsin. Senin bir öğrenme yöntemin vardır. Onu bulman ve meydan okuyarak üzerine gitmen seni de en yüksek seviyeye, bir öğrenciysen eğer en yüksek seviyeye kesinlikle taşıyacaktır. Dolayısıyla yukarıdaki 4 maddeyi de o halde unutma. Böyle bir yaftalama derdindeysen kendine. Mutlaka yazarak çalış. Zorluklar olacaktır. Meydan oku ve devam et ve sakın son ana bırakma. Dolayısıyla vazgeçme bunların en son adımı. Bu 4 adım dahi seni zirveye taşıyacakken şimdi Feynman'ın 4 adımlık öğrenme stratejisine geçebiliriz demektir. Az önce anlattığım bilgiler de bence çok değerliydi. Bunun yanında Feynman'ın 4 adımlık stratejisi, örneğin ben gençken bizim gençliğimizde birileri bize anlatıyor olsaydı belki de geleceğim daha farklı olabilirdi. Yine memnunum belki ama daha büyük hedeflerden, daha büyük bir vizyondan bahsediyorsak eğer bu stratejiler gerçekten de insanları bambaşka bir geleceğe taşıyabilir. O halde bir fizikçi, resimle, müzikle, edebiyatla alakalı olan parçacık fiziği, nanoteknoloji, kuantum fiziği alanlarında teorileri bulunan bir dahinin geliştirdiği 4 adımlık yönteme geçebiliriz. Birincisi Feynman diyor ki seç ve başla. Yani masaya oturduğunda kesin olarak neyi hedeflediğin belli olsun. Ne çalışacağın konusunda net bir fikrin olsun. Bu da haftalık ve günlük planlarla olur. Bu konuda artık bir fikrim var. Oturduğunda ne çalışacaksan eğer onu aç, ona odaklan ve seçtiğin bu şeye derhal başlayarak elindeki bu yol haritasıyla zirveye gitmeye başla. İkincisi bu yöntemlerin en önemlisi benim anladığım kadarıyla, çünkü bu son videolarda araştırdığım kadarıyla neredeyse her tekniğin içinde bir öğretici ol kavramı var. Feynman da bu konuda diyor ki öğreten ol. Yani konuyu kendi ifadelerinle içselleştirerek ama en basit haliyle birini anlatıyormuş gibi anlat. Ben sana hani çöp adam örneği ya da bir peluş oyuncak ya da örümcek adam maketi gibi sana ait nesnelere bunu anlatmanı önermiştim. Feynman'ın da bu 4 adımında öğretme kavramı var. Diyor ki çok iyi şekilde öğrenmek istiyorsan öğret. Öğreteceğin kişi de kendi ifadelerinde anlatarak o konuyu Kendine ait cümlelerle anlatarak o çöp adam olacaktır. Feynman'ın stratejisinde 3. adım fark et. Çalışırken neleri eksik kaldığını, neleri anlamadığını fark et. Bu da zaten anlatırken neyi anlamadığın konusunda sana fikir verecektir. Yani ikinci adımda, öğreten ol adımında bu neleri anlamadığını o çöp adama anlatırken fark edeceksin. Diyor ki bu şeyleri fark ettikten sonra tekrar kaynaklara, tekrar kitaplara ve bugünün teknolojisiyle o ders anlatan videolara vesaire dön. Tekrar baştan başla ve o konuyu, o kaleyi mutlaka fethetmeden başka bir konuya geçme. Ve Feynman'ın son adımı olan dördüncü adımına göre basite indirge ve analojileri kullan. O da yine daha önce bahsedilen bir şeyden bahsediyor. Zor olan konuları istasyonlara ayırıp o konuları benzerliklerle bağdaştırarak çalışmaktan bahsediyor. Zor olana bir kere gömülmektense en küçük kalelere bölerek önce kaleleri fethedip sonra imparatorluğunu kurabilirsin. Kısacası bu kavramlarla, yani öğrenme kavramıyla ilgili okullarda bugüne kadar hiçbir şey verilmedi. Belki de asıl verilmesi gereken çağ felsefecilerin de dediği gibi birine öğrenmeyi öğretmek. Olması gereken şey bu. Hayatının dörtte birini öğrenci olarak geçireceksin. Kalan dörtte üçünün mükemmel olması için bu stratejilerden mutlaka yararlan. Bu potansiyele sahipsin. O halde zaman kaybetmeden bir önce kararını ver ve bu stratejilerden sana faydası olacağını düşündüklerini mutlaka dene. Belki de bu yıl o beklenmedik sıçramayı yapacak ve örnek alınacak bir öğrenci, bir lider, bir ebeveyn olacaksın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kal.